Merhabalar. Ağaçlarımızı katletmeyelim. Ağaçlar havadır, candır. Çıra için ağaçlar kesmeyelim. Bu ağaçlar yüz yüz elli senede yetişiyorlar. Size iki üç tane daha ağaç göstereceğim. Gerçekten çok içler acısı bir şey. Bakın yani ağacın neredeyse kökünün yarısını almışlar. Bu ağaçlar yüz yüz elli senede yetişiyorlar. Çok zor. Ve hemen mesela bir iki adım ileride yine bir ağacın çıra için gövdesini kesilmiş. Lütfen kesmeyelim. Farklı yakıcı maddeler kullanalım ama çıra için ormanlarımızı katletmeyelim. Burada bir sürü yerde katledilmiş ormanlar var. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Lütfen bunları yapmayın. Çok güzel bir ortam ama bu yani bunlar yüzünden ağaçlar kesilmeseydi çok daha güzel bir ortam olurdu.